Merhaba canlar, beş günde yetmiş altı nokta yediden yetmiş üç nokta sekize yani üç kiloyu nasıl verdim onu anlatacağım. Sabah kalkar kalkmaz, sabah değil de ben böyle biraz öğlene doğru kalkıyorum, on bir on iki gibi. Bu aralar öyle arkadaşım çünkü biraz geç <laughs> yatıyorum. Yalan konuşmayacağım. Bir su bardağına, üç yüz milimlik su bardağına yarım limonu sıkıyorum. Üzerine de kaynamış su ilave ederek ılık limonlu suyumu içiyorum. Sabah kalkar kalkmaz ilk önce limonlu suyumu içiyorum. Sonracığında da hızlı hızlı anlatıyorum. Çok pratik çünkü benim yaptığım diyet. Hemen devamında da kahvemi içiyorum arkadaşlar. Peş peşe, yani önce limonlu suyumu içiyorum. Devamında kahvemi içiyorum. Sonra e, aradan bir iki saat geçiyor. Hemen kendimi yemeğe vermiyorum. Bu hafta hep kısır yedim çünkü kızım bir leğen kısır yapmıştı. Maalesef kızımın yüzünden bir leğen kısırı ben üç dört gün yemek <laughs> zorunda kaldım. Ama böyle dolu dolu yedim arkadaşlar. Yani az değil. Altına bolca salata yaptım. Üzerine kısırı doldurdum. Doyana kadar yedim. Tek öğün beslendim. Ondan sonra altıdan sonra hiçbir şey yemedim. Zaten tek öğün beslendiğim için. Sonra akşamları şöyle e, kemerimi bağladım. Ağırlıklarımı taktım ve Leslie yaptım arkadaşlar. Leslie yaparak da her akşam kırk beş dakika işte bu üç kiloyu vermiş oldum.